İzmir'in düşman işgalinden kurtuluşunun yüzüncü yıl dönümü törenlerinde İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in yaptığı bir açıklama Cumhur İttifakı'nın tepkisini çekti. Soyer'in yüz yıl önce Osmanlı Devleti'ni yönetenler için gaflet, delalet ve hıyanet içindeydiler demesine hem M H P lideri Devlet Bahçeli hem de AK Parti sözcüsü Ömer Çelik yaptıkları açıklamayla sert tepki gösterdi. Bahçeli isim vermeden Tunç Soyer'i iflah olmaz bir cahillik içinde olmakla suçladı. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik de şuursuzlukla.
Yüz yıl önceydi. Bu toprakları yönetenler gaflet, delalet ve hatta hıyanet içindeydi. Sadece ve sadece saraylarındaki saltanatı korumak için bütün bir milleti ateşe attılar.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in İzmir'in Kurtuluş Yıl Dönüm törenlerinde kurduğu bu cümleler tartışma yarattı. Soyer'e Cumhur İttifakı'ndan tepki yağdı.
Tunç Soyer'e ve onun gibi düşünen herkese bir kez daha söylüyorum.
İle basan müstevlilere tek kelime edemeyen bugünün işbirlikçi siyasetçilerin dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki tarihinin yüzüncü yıl dönümünde tarihimizi düşman gözüyle yorumlaması iflah olmaz bir cahillik, tedavisi imkansız devşirme hastalığıdır.
M H P lideri Devlet Bahçeli yazılı açıklama yaptı, isim vermeden Soyer'e hedef aldı.
Yüzyıllardır hapsoldukları karanlık mahzenden çıkmak için uygun zaman kollayanlar, Türk milletinin hayat hakkını gasp etmek için projeler hazırlayanlar şimdilerde tekrar doğrulsalar da kaybetmeye mahkum oldukları kaçınılmaz bir hayat ve tarih gerçeği olarak karşımızdadır.
Osmanlı'yı Cumhuriyet'ten ayıracak hiçbir şey yoktur. Osmanlı da bizimdir, Cumhuriyet de bizimdir. Bunların hepsi bizim tarihimizin, kültürümüzün bir parçasıdır. Şimdi Osmanlı'yı onlar düşmandı gibi görürseniz adama sormazlar mı? Mustafa Kemal Atatürk Osmanlı subayı değil miydi?
AK Parti sözcüsü Ömer Çelik de eleştirilerini sosyal medya hesabından yaptı.
Güzel İzmir'imizin düşman işgalinden kurtuluşunun yıl dönümünde ülkemize yapılmış düşmanlıklara karşı konuşması gerekenlerin Osmanlı Devleti'ne hedef alması şuursuzluktur.
Çelik, Cumhuriyet de bizim, Osmanlı Devleti de diye konuştu.
Cumhuriyet de bizim, Osmanlı Devleti de. Bütün siyasi misyonu Cumhuriyetimizle Osmanlı Devletimizi kavga ettirme üzerine kurulmuş olanlar var. Cumhuriyetimize sahip çıkmak için tarihimizin büyük köklerinden Osmanlı Devleti ile kavga etmek, milletimizin kimliğine saldırıdır.
C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu ise dün akşam İzmir'de düzenlenen kutlamaları çok beğendiğini belirtip Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'e teşekkür etti. Helalleşme turu kapsamında Ergenekon'dan yargılanırken cezaevinde ölen Kudüs'ü Okkır'ın eşini ziyaret etti. Devletin mağdurlardan Ergenekon özrü dilemesini istedi.
Kuddusi Okkır'ın ölümü aslında bir cinayettir.
Ergenekon kumpas davasında gizli kasa suçlamasıyla yargılanmış, cezaevinde kansere yenik düşmüştü Kuddusi Okkır. C H P lideri Kılıçdaroğlu, Okkır'ın ölümü için cinayet dedi.
Büyük bir acıdır. Acı sadece aileye özgü bir acı değil. Bu ülkede hak, hukuk ve adalet isteyenler de aynı acıyı bir şekliyle çekmişlerdir.
Kılıçdaroğlu helalleşme görüşmeleri kapsamında dikkat çeken bir adresteydi bugün. Eşi Selvi Kılıçdaroğlu ile birlikte Kuddusi Okkır'ın İzmir'de yaşayan eşi Sabriye Okkır'ı ziyaret etti.
Kendisinden randevu istediğimde gelsin ama sitemlerim olacak demiştim. Evet, yine geleceğim dedim. Evet, sitemlerini dinleyeceğim dedim. Çünkü onun acısı aslında hepimizin acısıdır.
Ergenekon, balyoz ve amirallere suikast davalarını hatırlattı. Onlarca kişinin mağdur edildiğini söyledi. Devleti özür dilemeye çağırdı.
Devletin aslında özür dilemesi lazım. Siz bir topluma, bir aileye, bir kitleye acılar çektirirseniz devleti adaletle yönetmiyorsunuz demektir.
C H P lideri İzmir'de iş dünyasının temsilcileriyle de bir araya geldi. İzmir'in düşman işgalinden kurtuluş yıl dönümünde Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği etkinliklere dikkat çekti. C H P'li Başkan Tunç Soyer'e teşekkür etti.
yüzüncü yıl gerçekten çok görkemli bir şekilde kutlandı. Ben de oradaydım Sayın Başkanımızla beraber. Hepinizin huzurunda Sayın Başkan'a bütün Türkiye bu güzelliği yaşattığı için kendisine teşekkür ederim.